Merhaba arkadaşlar, Halimenin Örgü Atölyesi'ne hoş geldiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bugün size oklava örneği yelek modelini yapılışını göstereceğim. Öncelikle ipimiz Alize Angora Gold simli yirmi bir numara gri. Tığımız on üç numara ama siz kendi elinize yatkın bir tığ ile örerseniz daha iyi olur. Başlayalım. Zincir çekerek başlayacağız. Örneğimiz sekiz halkadan oluştuğu için zincirinizi ona uygun şekilde çekerseniz daha iyi olur. En azından zincir fazlalığı kalmaz. Ben size örnek olarak göstereceğim için biraz az çekeceğim. Şöyle başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. sekiz ve sekizin katı olması gerekli. Bir örnekte sekiz halkadan oluşmakta. yirmi dört olarak başlayalım. Son halkamızı oklavamıza geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Her bir zincirden halka çekerek oklavamıza takıyoruz. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir örnek için sekiz halkamız oluştu. Devam ediyoruz. dokuz, on, on bir. Oklavada ilerlemesi biraz zor oluyor ama çok da zor değil. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. üç örneklik halkalarımızı çektik. Sonundan on tane zincir çekiyoruz. Üst kısma geçebilmek için. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle halkaları çıkartıp daha rahat yapabilmemiz için çıkartalım. Oklavadan halkaları çıkartalım daha rahat örebilmek için. Şöyle halkalarımız. Toplamda yirmi dört tane üç örneklik. Sonra da on tane zincir çektik kenarlarına üste geçebilmek adına. Örneklerimizi yapmaya başlayalım.
dört tane halkayı alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Diğer dört tane halkayı da şöyle ayrı tutarsanız daha kolay olacak. İçinden geçirmemiz lazım çünkü örneğimiz için. bir, iki, üç, dört. Bu dört tane halkayı diğer dört halkanın içinden geçiriyoruz. Şöyle. Şöyle tekrar göstereyim. Sonra bunların başlarından batıp zincir alıp şöyle bir kere de çıkartıyoruz. Şöyle bir kere de çıkartıyoruz. Diğeri. Bunları sırayla yaparsanız oyanız daha düzgün görünür. Biraz yavaş yapıyorum, rahatlıkla yapabilmeniz için. İçinden geçirdiklerimiz bitti. Diğerlerini ilk baştakilerde sıra. Onları da aynı şekilde alıp sekizini de bu şekilde çıkartıyoruz. Şöyle. İlk örneğimiz tamam. Sıra diğerinde. Yine dört taneyi alıyoruz. İlk baştaki dört taneyi. Diğer dört taneyi içinden geçiriyoruz baştakilerin. Onları da alıp tek seferde batıyoruz. Böylelikle ikinci örneğimiz de oluştu. Şöyle göstereyim. Sıra üçüncü örneğimizde. Kendi bedeninize göre örnek sayısını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ama ön ve arkanın aynı adette olmasına dikkat edin. Farklı görünmemesi açısından ikisini de aynı sayıda tutmayı tutmaya çalışın. Bunları da alıp batıyoruz.
Genelde S bedenler için önleri on iki on üç, M L bedenler için daha da arttırabilirsiniz. Ama elin sıkı gevşek oluşu çok büyük etken bu örneklerde. Şöyle üç tane örneğimiz oluştu. Göstereyim şöyle size. Gayet de şık, güzel duruyor. Diğer sıraya geçmeyi göstereyim şimdi. Şöyle tekrardan ipimizi alıyoruz. Şöyle büyük yapalım. Geçiriyoruz oklavamıza. Şöyle tutarsanız daha rahat yaparsınız. Tekrardan başlıyoruz buradan halkaları çekmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şöyle biraz geri çekelim rahat takılması için. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve de son olarak yirmi dört. Şöyle yirmi dört. Yine tekrar on tane zincir çektiğimiz yer. Tekrar üzerine on tane daha zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle tekrardan oklavadan çıkartalım. Rahat yapmak açısından. Tekrardan dört tanesi şöyle diğer dört tanesi içinden geçiriyoruz. Şöyle tekrar başlıyoruz örmeye. Şuralarının düz olmasına dikkat edin. Sırayla alıp örün. Yoksa burada bir karmaşıklık olur. Bu da gözü çok rahatsız eder. Şöyle ilk örneğimiz oluştu. Diğer için yine aynı şekilde dört tane halkayı diğer dört halkanın içinden geçiriyoruz.
İkinci örneğimiz de oluştu. Sıra üçüncü örneğimizde. Bunu da aynı şekilde içinden geçirelim. Şöyle ikinci sıramız da bitti. Tekrardan göstereyim. Şöyle bu şekilde örneklerimiz oluştu. Burası arka. Şu zincir şeklinde olan yüzü, ön yüzü. Bitirdikten sonra ütülerseniz daha şık, daha güzel durur motifleri. Şöyle. Dediğim gibi S beden yapmayı düşünürseniz on iki on üç tane örnek ile başlayabilirsiniz. on iki on üç isteğinize bağlı. on iki on üç tane sağ, on iki on üç tane sol. Arkayı da o şekilde ayarlarsanız aynı sayıda olması çok önemli. Bir tarafın daha çok, bir tarafın daha az görünmesini sağlamamış olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videomuzda ön kesimi ve koltuk altı kesimlerini göstereceğim. Tekrar orada görüşmek üzere. Çok teşekkürler, iyi günler. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.